Biyoteknoloji kullanıyorum yani.
Evet, biyoteknoloji teknikleriyle yapıyorum işimi diyor.
Evet.
Gönder.
Evet. O.
Biyoteknoloji at havanı. Bugün bunun için buradayız.
Ee, ben biyoteknoloji, e, canlı organizmalar ve e, daha birçok e, farklı organizma üzerinde e, insan yaşamını ve e, dünya yaşamını kolaylaştırmak için çalışmalar yapıyorum.
ChatGPT gibi konuştun. Çok güzel.
Ve ürün oluşturuyorum.
Çok güzel.
Ee, en pahalı yani kime kurayım? Kim ben bundan?
Çekirdek zarı saflaştırma. Evet, orada lizis var. Ve histon proteini var. Enzim var. D N A izolasyonu var.
Kime gittim hocam? Sen nesin? Kromozom.
Ayrışma.
Ben ayrışma kullanılarak
D N A izolasyonunu düşün.
D N A
Biz bugün biyoteknoloji kavramları, biyoteknoloji için buradayız. Ve D N A izolasyonuyla başlamıştık. Orada ayrışmayı, D N A'yı ayrıştırmıştık. Sen bilirsin.
O zaman ayrışma var mı?
Var var. Neredesin ayrışma? Orada. Nasıl bir bağ kuruyorsun? Çok güzel. Neredeyse uzaya fırlattın. Harika. <laughs> Evet.
Ee, Ben ayrışma.
Dur dur. Önce nasıl bir bağ kurduğunu söylesin. Evet.
Ee, hocam bu ayrışma kullanılarak biyoteknolojik çalışmalar e, uygulanarak e, insan hayatları
Evet. D N A izolasyonu, D N A'yı ayrıştırmak biyoteknoloji çalışması. Güzel. Evet, ayrışma.
Ee, Ben ayrışma D N A'yı parçalıyorum, aynı zamanda proteinin yapı taşlarını yok ediyor. Yani aslında D N A çok havaya girmişsen onu üç beş parça bölen de benim.
Güzel. Uuu, çok güzel. Neredesin D N A? <laughs> D N A dolu ama.
Ben doluyum maalesef.
Bak burada izolasyonum var.
Biraz önemliyim de.
Ee, Aslında bu ayrıştırmalarda da izolasyon çok önemli. Yani izolasyon olmazsa zaten ayrıştırmanın da hiçbir değeri olmaz.
Evet. Evet.
O yüzden
Güzel. Havanı çok sevdim. Gönder buraya. Güzel. Evet.
Ben D N A izolasyonu, D N A'yı saf bir hale getirmek için yapılan bir işlem aslında. Hangileri kaldı?
Histon, lizis, enzim.